Hanımeli Tarifler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere üç kaşık tatlısı yapacağım. Şerbetli tatlılar bana çok ağır geliyor diyorsanız bu tatlının şerbeti sütten ve kaynatılmadan yapıldığı için çok hafif oluyor. Önce bir kabımıza iki buçuk su bardağı sütümüzü alıyoruz. Ve bir bardak da toz şekerimizi alıyoruz. Şerbetimiz bu arkadaşlar. Ara sıra karıştırıyoruz ve bunu eritiyoruz. Biz tatlı yapımımıza geçelim. Tatlımız için üç yumurtamızı alıyoruz. üç kaşık da şekerimizi alıyoruz. Ve blenderımızla bunu beş dakika boyunca çok güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Yumurtamızı ve şekerimizi beş dakika blenderda çırptıktan sonra üç yemek kaşığı sıvı yağ, üç yemek kaşığı irmik, üç yemek kaşığı süt, üç yemek kaşığı un, bir vanilin, bir de kabartma tozumuzu ekleyip kek hamurunu elde ediyoruz. Yapımı basit ama inanın o kadar hafif ve lezzetli. Bütün arkadaşlarım özellikle Ramazan aylarında benden bu tatlıyı isterler. Küçük orta boy borcamımız yağladık altını arkadaşlar. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Çünkü her fırının ayarı farklı olduğu için dakika vermek bazen riskli olabiliyor. Altı üstü kızaracak. Biraz kek kalıbımızı havasını alıyoruz. Ara sıra da şerbetimizi karıştırıp içindeki şekeri eritmeyi unutmayalım arkadaşlar. yüz seksen derece önceden ısıttığımız fırınımıza götürüyoruz. Evet arkadaşlar, kekimiz on beş dakika fırında pişti. Kürdanla hem kontrolünü yapıp hem de şerbetini iyice çekmesi için böyle küçük boşluklar oluşturuyoruz. Şerbetimiz de iki buçuk su bardağı sütle bir bardak şekerdi. Fırının ilk sıcaklığı çıktıktan sonra yavaş yavaş şerbetimizi dökmeye başlıyoruz. Hepsini çekecek şerbetimizin. Sünger gibi bir kek oluyor zaten ve çok hafif bir tat.
Tatlımız soğuduktan sonra bir saat kadar buzdolabında muhafaza ediyoruz. Çünkü şerbetimiz süt olduğu için. Bir saatten sonra Hindistan ceviziyle süsleyip sunum tabağına alacağız. Evet arkadaşlar, üç dakika tatlımız hazır. Gördüğünüz gibi sünger gibi, şerbeti de belli oluyor. Çok hafif, yapımı çok kolay olan bir tatlı. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bir gece önceden yaparsanız, bir gece dolapta beklerse daha da güzel şerbetini alıyor. Şimdiden deneyecek olan arkadaşların eline sağlık diyelim. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Başka tarifte görüşmek dileğiyle.